Yüce değerli vekillerimi saygı ve sevgiyle selamlarım. Aziz arkadaşlarım, en milen siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti silahları bırakma konferansının müşküllerinde ulan olarak müşahede edilebilir. Şadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca beynel minel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz iktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya, ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. Muhterem milletvekilleri, bütün milletlerin güçlükle yüzlerine güç uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi, sulh ve emniyet hükmüne müstenit olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. İktisat düşlüklerine karşı halin icabına göre müdafa, muazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar Aldan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir. Bütçenin vaziyeti tahminlerin gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muazeneli bir bütçenin temini gelecek yıla düşen kaybularımızın yine esası kalacaktır. Aziz arkadaşlar her zaman göz önünde bulundurduğumuz ana işlere ara vermeden devam etmek mecburiyetindeyiz. Demir yolu programının tatbikine devam edeceğiz ziraat sahasında ıslah müesselerini tamamlayacağız. İhracat mallarımıza tarihte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak en yet verdiğimiz noktadır. Milli ihtiyat ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce takip ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.